İzmir Gözde Hastanemizden mutlu, huzurlu, sağlıklı günler dileyerek bugünkü yayınımıza hoş geldiniz demek istiyoruz. Bugün sizlere aritmi konusundan bahsetmek istiyoruz ve yanımızda hastanemizin değerli doktoru, kardiyoloji uzmanımız Sayın İdil Yağız hocamız var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, baharın da içinde olduğumuz şu günlerde sağlık sohbetlerimize devam ediyoruz. Bugün de sizden aritmi konusunda bizi bilgilendirmenizi rica edeceğiz. Öncelikle tanımından başlayalım dilerseniz. Aritmi nedir hocam?
Aritmi, kalp ritminin bozulması anlamında kullandığımız bir sözcük ama çarpıntıyla beraber de çok kullanımı var.
Evet.
Aslında ikisini beraber aynı anlamda da kullandığımız olur.
Hı hı.
Kalbin ritmindeki bozuklukların hepsine genel olarak biz aritmiler diyoruz.
Evet, peki biz genelde tabii bunun tanımını bilmediğimiz için çarpıntım var deriz. O çarpıntının bize verdiği rahatsızlık hissiyle doktora başvururuz ama arasındaki farklar nelerdir? Aritmi miyiz yoksa çarpıntı mıyız? Biz bunu ayırt edebilir miyiz kendimizde gözlemlersek?
Çarpıntı sizin de dediğiniz gibi bir his aslında. Yani her zaman bir ritim problemi olmak zorunda değil hastaların çarpıntı hissetmesi için.
Hı hı. Evet.
Bazen stres gibi, yorgunluk gibi, uykusuzluk gibi nedenlerle, çok fazla kafein tüketimi gibi nedenlerle his olarak çarpıntı hissediyor olabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu her zaman ritmimizin bozulduğu veya hızlandığı ya da yavaşladığı anlamına gelmez.
Evet. Peki aritmi yaşa bağlı olarak mı ortaya çıkar yoksa her yaşta görülebilen bir rahatsızlık mıdır?
Genelde aritmiler evet, özellikle 75-80 yaş üzerinde özellikle 3 katı 4 katı artan ritim bozuklukları var.
Hı hı.
Mesela atrial fibrilasyon dediğimiz bir ritim bozukluğumuz yaşla çok çok ilişkilidir.
Evet.
Ama onun dışında her yaşta, genç yaşta, çocukluk yaşında da ritim bozuklukları, özellikle genetik ritim bozuklukları her yaşta görülebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, genetik diyebiliriz o halde.
Tabii
Ailemizde varsa aritmi öykümüz bizde de veya çocuğumuzda çıkması söz konusu.
genetik aktarılan ve çok ölümcül seyredebilen bazı ritim bozukluklarımız var.
Hı hı.
O yüzden ailede olması çok önemli bir öykü.
Hı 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 hı.
Eğer ailede varsa tabii mutlaka ve mutlaka değerlendirmek gerekiyor çocukları da.
Evet. Belirtilerine bir kere daha değinirsek hocam, tam ayrıntılı ne gibi belirtileri kendimizde gözlemlediğimizde bende bir anormallik var, artık bir kardiyoloji uzmanına gideyim demeliyiz.
Ritim bozukluğu veya çarpıntı hissettiğimizde sadece hızlı atışı değil, ara ara mesela duruyormuş, sonra tekrar çalışıyormuş gibi de bir his olabilir.
Hı hı hı. Evet.
Veya hastaların da çok tarif ettiği gibi kuş kanadı çırpıyormuş gibi bir his olabilir.
Hı hı. Evet.
Onun dışında göğüs ağrısı, sıkışma, nefes darlığı gibi hissedebiliriz.
His olabilir. Hı hı.
Baygınlık, bayılacak gibi olma da sık görülen şeylerinden biri, belirtilerden biri.
Hı hı. Belirtilerden biri. Evet.
Aynı şekilde.
O halde bu noktada bunları kendimizde ve yakınımızda hissettiğimizde mutlaka bir kardiyoloji uzmanına görünmemiz gerekiyor. Size geldiğimiz zaman ne gibi testler uyguluyorsunuz?
Önce bir EKG çekimiyle kalp ritmini görüyoruz.
Evet.
Yüzey EKG'de eğer herhangi bir bulgu saptayamazsak Daha ileri testlerimiz var. Özellikle ekokardiyografi ile yapısal bir kalp hastalığı olup olmadığını belirliyoruz.
Hı hı. Evet.
Özellikle kapak hastalıkları, yapısal kalp hastalıkları ritim bozukluklarına çok sık neden olan şeyler.
Hı hı. Hı. Evet. Hı hı.
Kanda baktığımız aritmiye veya çarpıntıya sebep olabilen bazı bozukluklar var. Kansızlıklar gibi, guatr hormon bozuklukları, elektrolit dengesizlikleri gibi.
Evet. Hı hı. Evet.
Kan testleri isteyebiliyoruz.
Kan testi. Hı hı.
Onun dışında efor testi isteyebiliyoruz. Daha çok aritmilerin tanısında kullandığımız en önemli test ritim holter diyebilirim.
Hı hı.
Bu 24 saatlik veya daha uzatılmış, 48-36 saate kadar uzatılmış hastanın nabzını takip eden cihazlarımız var. Bu takiple beraber ritim bozukluğunu yakalayıp hangi ritim bozukluğu saptarsak ona göre tedavi uygulama yolunu tercih ediyoruz.
Evet. Evet. Tedavi süreci nasıl geçiyor? İlaç tedavisi mi var yoksa başka bir uygulama mı var? Ve hastanın da kendine düşen normal rutin hayatında yapması gereken neler var hocam?
Şimdi ritim bozukluğunun tedavisinde önce tanı çok önemli.
Hı hı.
Tanısına göre eğer neden olan, sebep olan bir hastalık varsa önce onun tedavisi çok önemli.
Hı hı.
Mesela bir kansızlığı varsa önce onun tedavisi de ritmin kendisi kadar önem kazanıyor.
Hı hı. Evet.
Onun dışında ritim bozukluğunu düzelten ilaçlarımız var. Onunla ilaç tedavisi uygulayabiliyoruz. İlaç tedavisinin yetersiz veya hani etki etmediği ritim problemlerinde EPS dediğimiz, elektrofizyolojik çalışma dediğimiz kalbin içindeki elektrik sistemindeki yerleri soğutma veya yakma işlemiyle ritim bozukluğunu yaratan yeri yok etme gibi bir tedavimiz var.
Evet. Hı hı. Evet.
O uygulanabiliyor. Bazı ritim bozukluklarında kalp pili veya kalp içine yerleştirilen şok cihazları uygulamamız olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Bunlarla da tedavi edilemeyen ritim bozukluklarında çeşitli cerrahi yöntemler var.
Hı hı.
Cerrahi olarak da yine yakma veya o bölgeyi tamamen uzaklaştırma, çıkarma gibi yöntemlerle ritim bozuklukları tedavi ediliyor.
Tedavi edilebilir. Çok korkacağımız bir hastalık değil. Her zaman dediğiniz gibi erken teşhis, gerekli uygun tedavi ve doğru doktorla birleştiği zaman aritmiyle baş edebiliriz, mücadele edebiliriz ve bu hastalıkla yaşamayı öğrenebiliriz sanıyorum, değil mi hocam?
Evet, yani hastaların dikkat etmesi gereken konularda da biz kafein alımına çok önem veriyoruz.
Evet. Evet, beslenme şekli, evet. Hı hı.
Beslenme değişiklikleri önerebiliyoruz. Onun dışında uyku düzeni çok önemli.
Hı hı. Evet.
Özellikle bir de spor konusunda çok aerobik egzersiz dediğimiz yürüyüş gibi, bisiklet gibi, koşu gibi egzersizler birçok ritim bozukluğuna da iyi gelebiliyor. Doktorların tavsiyesiyle yine hani kendi ritim bozukluklarının özelinde.
Bundan korkup spordan kaçanlar olabilir. Aslında tam tersi diyorsunuz.
Evet, çok gördüğümüz bir şey.
Hani evet, tezat. Ben de acaba dedim hani spor yapmasınlar mı diyeceksiniz, çünkü insan kalbim yorulmasın diye biz halk olarak hep böyle düşünürüz. Kalbimizi yormayalım diye, ama aslında tam tersi değil mi? Bunu vurgularsak.
Birçok ritim bozukluğunun, yani en sık görülen ritim bozukluklarına da çok çok iyi geliyor bu sporlar.
Evet. Hı hı.
O yüzden önce bir uzmana danışıp tanı konulup tedavi sürecinde de uzmanın tavsiyesi üzerine spora devam edebilirler tabii ki.
Evet, doktorumuzun bize belirlediği sporları korkmadan yapabiliriz.
Aynen. Evet.
İlaçlarımızı düzenli kullanırsak, dediğiniz gibi beslenme düzenimize de dikkat edersek Problem yok.
Hı hı.
Çok güzel anlattınız hocam. Çok teşekkür ederiz. Nice sağlıklı sohbetlerde görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.